Galia Günlüklerinin on dokuzuncu bölümünden hepinize merhabalar sevgili dostlar. Ee, bugün Ramazan'ın ilk günü. Öncelikle herkesin e, Ramazan'ı mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim arkadaşlar. Ee, ben de şimdi on dokuz yirmi beş itibariyle iftarımı yaptım. Ee, güzel bir Ramazan ayı olsun. Ee, hepimize keyifli, sıhhatli, sağlıklı bir ay geçirelim umarım inşallah hep birlikte sevgili dostlar. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Gösterelim. Bir bölüm öncesinden değişikliklerimiz var. Ee, şöyle mesleklerimi göstermek istiyorum. Toplayıcılık skill'lerimi göstermek istiyorum sizlere. Ee, şimdi efendim woodcutting'imiz on sekiz level yüzde doksan seviyesine gelmiş bulunmakta. Mining'imiz on sekiz level yüzde kırk üçte. E, Quarrying'imiz on iki level yüzde altmışta. Arkeolojimiz on yediye yüzde kırk beş oldu. Dün biraz bir yüzde yirmi üç kadar e, arkeoloji kastım Haggard'da sevgili dostlarım. E, Harvesting'im on yedi level yüzde kırk bir oldu. Skinning de on bir level yüzde yetmiş iki oldu sevgili dostlar. Herbalism'i zaten kasmıyoruz dediğim gibi. E, mesleklere gelecek olursa Carpentry'miz, Smelting'imiz ilerlemekte. E, Cooking'imiz çok ufak bir şekilde de olsa artmakta. E, Cooking'i çok rushlamıyorum. Hani elime malzeme geçtikçe, yani boş kaldığım zamanlarda Cooking'i değerlendiriyorum. Ne yapıyorum mesela? Patatesleri topluyorum çünkü bende fazlasıyla butter ve plate'ler var. Onları değerlendirmek adına patatesleri toplayıp yemek yapıp satıyorum arkadaşlar şu an için. E, Leatherworking'imizi ilerletiyoruz. E, Weaponsmith'imiz de yedi level yüzde elli sekiz olmuş bulunmakta şu an dostlar. E, şimdi bu videodaki hedeflerimden bahsetmek istiyorum sizlere. E, Woodcutting'i bir on dokuza götüreceğiz. Zaten çok bir şey kalmadı Woodcutting ile ilgili. Onu bir on dokuza götüreceğiz. E, Mining'i on dokuz yapacağım bu videoda. E, Quarrying'imi on üç yapmayı hedefliyorum. Arkeolojiyi e, arttırabilirsem arttıracağım bu şeyde. E, yani çok onu hedef olarak koymak istemiyorum şu an ama yapabilirsem yapacağım. Skinning'i arkadaşlar ilerletmek istiyorum. Skinning'i bir yaklaşık on üç level'a kadar getireceğim. Meslekler kısmında ise e, Leatherworking'i on yapacağım. Weaponsmithing'i de on yapacağım. Yani bunlar benim koyduğum hedefler arkadaşlar. Bu hedefleri tamamlamadan zaten videonun sonuna gelmeyiz. E, şimdi bir, bir yarım saat, bir saat kadar A F K kalacağım. Biraz toplayıcılığımı tamamlayayım. Ondan sonrasında sevgili dostlar bir leather, e, leatherwork demişim, çok pardon. E, mesleklerden birkaç bir şey bırakacağım. E, ne bırakabilirim? Belki yeterli malzemem var mı bilmiyorum. Bir bakmam gerekiyor ama leatherworking'i bırakabilirim. E, ne kadar malzeme topladım bilmiyorum. Bankada biriktirmiştim onları. E, ya da duruma göre carpentry için biraz odun basabilirim. E, kömür gerekiyor çünkü. Biraz da oak plank gerekiyor weaponsmith basabilmek için. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar bugün. Hedeflerimiz bunlar. Ama dediğim gibi mesleklerde ise Leatherworking ve Weaponsmith'i yani on level olmadan kapatmıyoruz videoyu sevgili dostlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Ben hızlı bir şekilde kasmaya devam edeyim. Aralarda yine sohbet muhabbet eşliğinde görüşme, görüşürüz arkadaşlar. Ve şunu da bilgilendirmesini yapayım. Twitch üzerinde her gün canlı yayındayız. E, bir iftar öncesi yayın yapıyorum bir aksilik olmazsa şu an için. Ondan sonra on bir on ikiden sonra sahur yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Sahur zamanına kadar güzel böyle toplayıcılık ve craft üzerine sohbet muhabbetlerimiz oluyor. Keyifli zamanlar geçiriyoruz. E, izleyicilerimizle birlikte güzel bir etkileşim yapıyoruz. Hepinizi beklerim sevgili dostlarım diyorum. E, lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet, merhabalar sevgili dostlar. Bir craft event vardı. Kralın açtığı craft etkinliği vardı. Bu etkinliği güzel bir şekilde değerlendirdik. Elimizdeki malzemeleri bastık sevgili dostlar. Bir de bir kırk üç M param vardı arkadaşlar. Onun bir on beş M'ini de malzeme toplamakla geçti. E, ağırlıklı olarak oak wood aldım arkadaşlar. Carpentry ve e, Weaponsmith'imizi geliştirmek için özellikle. Şimdi ne oldu bakalım? Carpentry on iki level yüzde doksan bir. Daha level atlamadı. Onun haricinde e, Leatherworking biraz kastık arkadaşlar. yedi level yüzde otuz üçe kadar geldi. Son haliyle. Biraz cotton'um vardı. Tailoring de bastım arkadaşlar. E, bu şekilde ilerlettik bunu da. Weapon'ımız bayağı bir gelişti. sekiz level yüzde kırk üç bandına geldi sevgili dostlarım. E, son durumumuz bu şekilde. Şöyle krallıktan da gösterelim. Yaklaşık tam olarak iki saattir falan craft yapıyor karakterimiz. Son iki dakikası kaldı. Zaten son materyallerimiz e, bitiyor bundan sonra. Şimdi ben huzurlarınızda bunu iptal edeceğim artık. Devam etmeyeceğim daha fazla. Zaten bayağı bir şey bastık sevgili dostlar. Bu materyallerimi bankama kaldırmak istiyorum arkadaşlar şu şekilde. Bunları birinci sayfaya kaldırıyorum ki daha sonra basacağız çünkü kullanacağız sevgili dostlar. Sonra şöyle bir dakika stackleyelim. Evet. Şöyle stackleyelim. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar tekrardan bir e, şöyle göstereyim, elli üç tane de fabric bastık. E, cotton yarnlarımız da oldu şu şekilde. Diğer malzemelerimizi de dolu dolu kullanmış olduk sevgili dostlar bu vesileyle. E, şimdi yüz tane oak plank'imiz var. altmış dokuz tane de copper stick'imiz var. E, ben biraz ağaç farmına girişmek istiyorum arkadaşlar. üç bin iki yüz otuz tane zaten copper ore'umuz var. Yani bu demek oluyor ki bayağı bir materyal basabileceğiz sevgili dostlar. E, biraz ağaç farmına girmek istiyorum şu an huzurunuzda. Biraz ağaç farmı yapıp arkadaşlar onlarla birlikte copper sticklerimi basacağım ve oak planklerimi dönüştürmek istiyorum aynı zamanda. E, şöyle Protein Kingdom'a geçelim. Orada biraz ağaç farmı yapalım istiyorum sevgili dostlar. E, level'ımız da zaten on sekiz level woodcutting'imiz şu an itibariyle. Yanlış hatırlamıyorsam ya yüzde doksan ya yüzde doksan bir olması gerekiyor.
E, hemen sizlerle birlikte bir kamp geçiş yapalım. E, karakterimize bakalım. Evet, şöyle geçiş yaptık arkadaşlar. Woodcutting'im yüzde doksanmış seviye on sekiz arkadaşlar. E, şöyle bir geçelim hemen. E, Thriving Camp'tan başlayarak ağaçlarımı bir toplamak istiyorum sizlerle birlikte. E, bir on dokuz level'ı atalım arkadaşlar karakterimize. Büyük ihtimal e, kral bir event daha başlatacaktır diye ümit ediyorum. Başlatırsa çok tatlı olur. Hemen geldik. İlk Pine Tree'mizi de bulduk. E, Pine Tree'lerle arkadaşlar kömür üretiyorum. E, Weaponsmith'te kullanmak üzere. Oak Tree'lerle de topladıklarımda da e, Oak Plank basıyoruz. Weaponsmith için gerekli olan bir malzememiz bildiğiniz üzere. E, neden bu kadar Weaponsmith'i şu an önemsiyorum? Çünkü diğer yan materyallerini de toplayıp şöyle arkadaşlar Weapon Crafting'de e, ench'leri basacağım. Çünkü ench basımında kullanmak istiyorum şu şekilde. Hem kendimde on level olanlarda kullanacağım hem de eşime komple bir set çıkarmayı ümit ediyorum buradan arkadaşlar. E, bu malzemeleri de toplayıp basarak devam edelim. E, şu an yine bonuslar başlamak üzere. Büyük ihtimal e, Gathering ve Crafting bonuslar da başlayacaktır. Onlarla birlikte devam edeceğiz. X P bonus tekrar aktif olduğuna göre arkadaşlar büyük ihtimal Gathering ve Crafting bonuslar da aktif olacaktır. Hadi bakalım devam edelim. Evet sevgili dostlar merhabalar. Bir gün geçti aradan yaklaşık. Ee, şimdi şöyle kayıt almamıştım ben, karakterimi kasıyordum da arka planda. Şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlar. Ee, Carpentry şey woodcutting'imiz on dokuz oldu. yüzde yirmi yedi bandında şu an. Mining'imiz on sekiz, yüzde yetmiş dokuz e, ulaşmak üzereyiz hedeflerimize. E, skinning'imizi biraz katabildim sadece. Çok fazla bununla uğraşamadım çünkü e, bugün normalde ben güncelleme gelecek diye bekliyordum. Mining'i kasmaya deniyordum. Sonra güncellemenin gelmediğini öğrenince bir rahatladım. E, Cuma günü büyük ihtimal güncelleme gelecek sevgili dostlar. E, biliyorsunuz bu artık on level mining skill olan arkadaşlar e, silver toplayabilecek. yirmi level'larda gold toplayabilecek arkadaşlar. Bununla ilgili bir iyileştirme yapılacak. E, Quarrying'im de on üç olmak üzere. O zaten e, buldukça dediğim gibi daha önce de söyledim, biraz keyfe keder kastığımız bir life skill şu an için. Yani oradan sadece bir para getirisi oluyor. Onu işleyip satmıyoruz. Direkt Rough Stone'ları satıp normal oyun içi e, nakite çeviriyoruz arkadaşlar en bazında. E, Carpentry'miz on iki level yüzde doksan bir oldu. E, Smelting'imiz dört level yüzde altmış beşte şu an. Ve e, Weaponsmith'imizi arttırdık arkadaşlar. O da şu an için sekiz level yüzde altmış beşte. E, event bekliyorum. Vallahi bayağıdır event açılmıyor. Dün gece açılmıştı en son. E, bayağıdır, uzun zamandır event açılmıyor sevgili dostlar. E, bakalım event bekliyoruz. Event geldiği zaman e, carpentry'miz vesairemiz bunlar hazır. E, atacağız arkadaşlar. Kömürlerimizi, şey oak planklerimizi yapacağız. Ondan sonra charcoal'larımı yapacağım. E, o şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım event gelmesini bekliyoruz. Umarım Yani çok uzun sürmeden gelir. Biz de e, rahat rahat odunlarımızı basabiliriz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Ve arkadaşlar e, birkaç konudan konuşmak istiyorum. Özellikle bizim krallıkla ilgili. E, yani daha yeni krallık seçimleri yapıldı biliyorsunuz. Ama etkinlik olarak e, yani ilk zamanlar biraz hareketliydi ama şu an için maalesef çok çok sakin. Özellikle e, bugün on iki Mart arkadaşlar, saat on dokuz elli bir. Yani en son etkinlik dün gece açılmıştı. Yanlış olmasın, ikide mi üçte mi ne açılmıştı? O zamandan beri herhangi bir etkinlik yapılmadı daha maalesef. Ee, bugün ben klandaki bizim crafter toplayıcı arkadaşlarla da görüştük sabah. Ee, canlı yayındayken de konuştuk kendileriyle. Ee, herhangi bir etkinlik açılmadığını söylediler sabahtan beri. Bu üzücü bir şey. Yani, e, taze krallık arkadaşlar, yani full artı full etkinliklerin açık olması gerektiğini düşünüyorum. Bazı krallıklarda yapılıyor. Hani gece işte nöbetleşe giriliyor vesaire yapılıyor. E, tamam ilk birkaç gün güzeldi yani hareketli geçti okey ama bunun devamı da olması lazım. Yani sonuçta ben açıkça söyleyeyim, e, insanlar yararlanması gerekiyor bu tarz şeylerden. Hani ben e, şeye karşıyım mesela, yani bu fikir ayrılığıdır. Herkes farklı düşünür. Buna saygı duyuyorum ama mesela işte yok pazara pot koy beş M on M'den çekin, bu tarz ben etkinliklere karşıyım. Yani onun yerine e, ne bileyim P M event daha mantıklı açıkçası, örnek veriyorum. Ya da e, şu tarz etkinlikleri açması insanların yani gelişmesi açısından, işte ne bileyim e, mesela gold kasan adamın gold bonusa ihtiyacı, işte expo olanın yani battle point'i mesela çok az açıyorlar. E, çok sınırlaştıklarını gördüm. E, birkaç kişiyle de görüştüm, işte krallıkta para yetişmez, kasada para olmaz vesaire gibi bir cümle kullanıldı ama yani bence olması gerekiyor. Ben e, bunun çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Sürekli etkinliklerin açık olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yapan krallıklar var. Yani yok değil. Ha tamam, o krallıklardan da şikayet geliniyor ama bence yani özellikle şu an Ramazan dönemi mesela gece etkinlik açılmıyor. Yani ikide mesela dün ikide mi üçte mi ne bitti? Yani halbuki dün beşe altıya kadar bütün etkinlikler açık olabilirdi. Çünkü Ramazan ayındayız. Ya insanlara sahur zamanına kadar ciddi bir player var hala oyunda şu an. Yani millet ikide üçte gidip yatmıyor ki. Yani bu etkinliklerin en azından gün içinden başlayıp yani ee, bayağı bütün gün hareketli olması gerektiğine inanıyorum. Ya da şöyle bir şey yapılabilir. Fikir öneridir arkadaşlar. Katılırsınız katılmazsınız bilemem. Yani iftar zamanı bir başlatsın. Sahura kadar. Yani full artı full etkinlik. O da okey. Ama böyle işte aç iki saat bırak üç saat, bak kaç saat geçti. Dün gece üçte mi ne açıldı? Yani neredeyse yirmi dört saat olacak etkinlik açılmayalı. Bununla ilgili bir düzenleme gelmesi lazım. Lütfen Yani krallıklardan izleyen arkadaşlar varsa da bu bir istek talep videosu olsun. Bizim yayınlarımızda da özellikle gelip çok söyleyen oluyor. Mesela bir server, bir krallık var. İsim vermeyeyim yani töhmet altına bırakmayalım arkadaşı. Hiç etkinlik yapmıyormuş. Kafasına göre ben ne zaman istersem açarım filan demiş hatta. Yayınlarda bunu gelip çok şikayet eden oldu bana da. Ha tabii o sunucuda olsa kendileriyle kontak kurarız belki. Hani bir köprü görevi oluşturmaya çalışırız. Hani niye böyle yapıyor vesaire öğreniriz ama e, bunlar çok üzücü şeyler. Yani zaten o sunucuda ve o krallıkta oynayan arkadaşlar kimden bahsettiğimi biliyordur. E, maalesef yani olmasa güzel ama oluyor maalesef. Yani bir sorun değil arkadaşlar. Böyle yapmaları kendi yani kendi ayaklarına sıkarlar. Diğer ay alamazlar krallıkları. Kendileri bilirler. Yani hiç sorun değil. Siz de ona göre o vereceğiniz oyu ona göre seçersiniz arkadaşlar. Neyse daha fazla da lafı uzatmayalım. Devam edelim. Merhabalar sevgili dostlar, tekrardan yeni bir günden. Ee, son durumumuz bu şekilde life skill'lerde. Dün gece biraz daha kastık arkadaşlar. Şimdi bir mining rushlayacağız. Ee, çünkü tahminlerimize göre cuma günü patch gelecek ve e, mining artık on level'da silver, yirmi level'da gold kazabilecek. O yüzden cumaya kadar e, karakterimizi yirmi level yapmamız lazım hızlı bir şekilde. Aynı zamanda mining'den sonra woodcutting'i de atacağım sevgili dostlar. Biliyorsunuz e, mining altı stack olduğu için bir tık daha zor kasılıyor. Hani woodcutting bir tık daha rahat kasılıyor onun yanında. O yüzden mining'imiz biraz geride kaldı şu an için. Ama sorun yok. Bugün e, bayağı bir rushlamayı düşünüyorum. Belki bugün akşama kadar ya da geceye kadar e, mining'i fullleyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Görüşürüz. Evet sevgili dostlar. Merhabalar tekrardan. Ee, Twitch'te canlı yayındaydık. Canlı yayınımızı tamamladık arkadaşlar. Canlı yayındayken şöyle bir e, Delicious Carrot Soup aldık bir izleyicimden. E, Galia'da Cooking ile uğraşıyor kendisi. on tane üç buçuk M kadar bir para verdik buna. Şöyle göstereyim ne işe yarıyor diye sorarsanız. Bir saatliğine yüzde yirmi woodcutting speed'inizi arttırıyor. Yani bir saatlik, bir saat boyunca yüzde yirmi daha hızlı keseceğiz ağaçları. E bizim de ağaca ihtiyacımız var epey bir. Çünkü Weaponsmith ve Carpentry basacağız. Biliyorsunuz etkinliği bekliyoruz. Craft etkinliği başladığı zaman hemen bunları hızlı bir şekilde rushlamamız gerekiyor. Buna istinaden böyle bir yola girdik. Şimdi bu Delicious'da bastık. E, full ağaç farmı yapacağım arkadaşlar. Böyle üzerimde otuz dokuz kırk dört oldu zaten. E, bir turda zindanlara girdik eşimde bir şey çıkmadı maalesef. X P'miz de yüzde otuz ikiye kadar gelmiş arkadaşlar. Zaten çok X ile ilgili bir şeyimiz yok daha. Yani seksen beş cap gelmediği için çok rushlamanın bir alemi yok şu an bizim için. Yani biz o mantıkla oynuyoruz şu an zaten. Ee, hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Ee, Ne yapacağız? Ağaçlarımızı keseceğiz. Bayağı bir ağaç gerekiyor. Yani şöyle bir biner tane falan toplarsak bir eh, yaparız yani büyük ihtimal. Bayağı bir ağacımız gerekiyor. Bu skill'lerimi de göstereyim. Şöyle meslek şey, e, toplayıcılık skill'lerimi de göstermek istiyorum. yüzde elliye geldi ağacımız. E, mining yüzde otuz birde arkadaşlar. Onun harici bir skinning turu yapıyordum canlı yayında ama maalesef çok fazla skinning toplayan vardı benimle birlikte aynı zamanda. O yüzden skinning'e ara vermek zorunda kaldık. Onu tamamlayamadık. Ee, onu bıraktık, daha sonra gece e, belki rushlarız onu on üç level'a. Zaten bu bölümde söylemiştim, on üç level'a geldi arkadaşlar quarrying. Ee, diğerleri de on dokuz level'a ulaştı zaten. Şunları hızlıca yirmiye atacağım. Woodcutting ve mining'i. Zaten kasarken bu şekilde toparlayabiliyorum. Böyle ama e, havuç şey su bitene kadar en azından havuç çorbası bitene kadar hızlı bir şekilde ağaçları toparlamam lazım. Burada böyle kamp kamp atıp dolaşacağım. Görüşürüz. Evet dostlar, merhabalar tekrar herkese. Hmm, şimdi biraz craft'la ilgileniyoruz. bir saat kırk yedi dakikası kaldı. Kingdom'da bir craft açıldı arkadaşlar. E, craft etkinliği açıldı daha doğrusu. Şimdi copper plate'lerimi basacağım. Ondan sonra copper stick'lerimi üreteceğim. Biraz weaponsmithing basmak istiyorum arkadaşlar. Bu değer, bu süreyi bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Çünkü bir yaklaşık e, bir saat kadar işlerim var. Onları halletmem gerekiyor. Ben de orada craft yaparak değerlendirmek istedim. Ee, şöyle gösterelim skill'lerimizde son durumu. Biraz carpentry bastık. E, kömür bastık topladıklarımızdan sevgili dostlar. Carpentry'miz on üç level yüzde otuz üçe kadar geldi. Smelting'imiz dört level yüzde doksan itibariyle şu anda. Onun harici bir şey basmadık zaten. Ee, şimdi Weaponsmith'imizi basacağız. Weaponsmith'in büyük ihtimalle dokuz level olacak Weaponsmithing skill'imiz. Ondan sonra bakalım ona kadar götüreceğiz ufak ufak. Ee, şimdi bu craft süresini bir değerlendirelim. Ondan sonra görüşürüz sevgili dostlar. Evet dostlar. Skinning'imiz on üç oldu, hayırlı olsun. Bu bölümde hedeflediğimiz bir level'da zaten on üç yapmayı hedefliyorduk. Bunu tamamlamış olduk. Yanında quarrying de tamamlandı. O da on üç oldu. Şimdi devam ediyoruz diğer mesleklerimizden. Evet, merhabalar sevgili dostlar tekrardan. Ee, burada artık bölümümüzün sonuna geliyoruz. Ee, dün size yaptıklarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle woodcutting'imizi e, altmış altıda bıraktık. Mining'imiz yüzde yetmişe kadar geldi. Normalde sadece on dokuz level atıp bölüm bitireceğimi söylemiştim. E, quarrying'imiz on üçe geldi. Buradaki hedeflerimizi tamamladık. E, skinning on üç oldu arkadaşlar. E, arkeolojiyi demiştim zaten, yani biraz keyfe kadar kasabilirsem kasacağım diye. E, mesleklerde sadece iki hedefimde ilerleyemedim. Yani on yapamadım daha doğrusu. İlerledik ama on level'a getiremedim. Çünkü büyük ihtimal e, Cuma günü bir patch gelecek. Yani yarın. E, mining yirmi level artık, e, on level miningler silver, yirmi level'larda gold toplayacak arkadaşlar. Buna istinaden biraz e, mining'imi rushlamak istedim. Hatta bugün Yani bu bölüm bittikten sonra yeni bölümde bunları yirmi level yaparak bir e, başlangıç yapacağız sevgili dostlar. Weaponsmith'imiz dokuzda kaldı, yüzde onda. E, Leatherworking'imiz de sekiz level yüzde otuz beşte bıraktık arkadaşlar. E, Smelting'imiz de beş level'a kadar geldi. Şöyle yüzde on dört. Carpentry'miz de on üç level yüzde otuz üç bandına kadar gelmiş bulunmakta arkadaşlar. E, son durumlar bu şekilde. Şimdi ben dediğim gibi kasıyorum şu an. E, mining'imi yirmi level yapıp kurtulmak istiyorum en azından şu mining derdinden. E, bugün belki hatta bir Death Valley'e gidip silver falan turu da yapabilirim. Bilmiyorum, bir değişiklik yapabiliriz belki. Şu an tam belli değil, planlamadım kafamda. Ama şunları bir yirmi yapıp kafamı rahatlatmak istiyorum sevgili dostlar. E, Galia günlüklerinin de on dokuzuncu bölümünden de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. E, Twitch'te de zaten sürekli bu kastığımız, ya kardeşim bu skill'lerini kasıyorsun ama nasıl kasıyorsun falan diye sormak isteyen arkadaşlar olursa Twitch'te her gün canlı yayındayız zaten. Bütün yayın kayıtlarımız da duruyor. Kaçıran arkadaşlar oradan da devamlarını izleyebilir. Yani komple hallerini izleyebilir. Neredeyse bütün experience'larımızı yayında kasıyoruz arkadaşlar. E tabi off stream dışında da kastığım oluyor ama uzun süreli yayınlar yaptığımız için orada da bayağı bir kasıyoruz karakterimizi arkadaşlar. E, lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. E, aşağıda açıklama kısmında donate linklerimiz mevcut, referans linklerimiz mevcut. Oradan kayıt olarak da Rise Online dünyasına destek olabilirsiniz benim için. E, çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.